Yani Galatasaray'a orada rahat şampiyonluk vermeyeceğiz. Son maça bekleyecekler.
Dursun Özbek'in bırakmasını istiyoruz. Kulübün çıkarları doğrultusunda şeyler yapmadığını biliyoruz. Başkanlık olarak Süheyl Batum, rakip olarak Erdem Başkan'ı görmek isteriz.
İki senedir Galatasaray'ın başında, iki senedir şampiyon oluyor. Hem de puan rekoru kırmış Türkiye Ligi'nde.
Zaten kuruluşundan bu yana Türk olmayan takımları yenmek, e, Sayın Ali Sami Yen'in dediği gibi her zaman bu minvalde ilerliyoruz. Hiçbir zaman tek hedefimiz lig olmadı. Hiçbir zaman tek hedefimiz bir maç kazanmak olmadı ya da bir skor olmadı. Her zaman Türk olmayan takımları yenmek ve Türkiye'yi gururlandırmak, Türkiye'yi temsil etmek dünyada.
Merhabalar, burada Futbol Konuşulur kanalına hoş geldiniz. Bugün Taksim'de Galatasaray hakkında sorular soracağız. Halkın nabzını yokluyoruz. İyi seyirler. Kalan son iki haftada Galatasaray maçları kazanıp yüz beş puanla ligi şampiyonu olarak bitirebilir mi?
Çok yüksek ihtimalle bitireceğini düşünüyorum. Evet, yüz beş puanla rekor da kıracağız. Okan hocamız da rekor kırmaya alışık. Umarım bunu gerçekleştireceğiz.
Gerçekleri söylemek gerekirse gerisi hayal ürünü olur. Şu an Galatasaray zaten şu an değil beş altı hafta evvel şampiyondu. Bizim kaybettiğimiz puanlardan sonra bitti, olay bitti de şimdi bu prestij maçı olacak. Onu da Allah'ın izniyle Fenerbahçe üç bir alır diyorum. Onları orada mutlu etmeden şampiyon yapacağız. Yani öyle yani. Ben görüşüm öyle. Yani Galatasaray'a orada rahat şampiyonluk vermeyeceğiz. Son maça bekleyecekler.
Kesinlikle Galatasaray son iki maçını kazanacak, şampiyon olacak diye düşünüyorum.
Galatasaray hayatta son on haftaya girildiği zaman yüzde doksan dokuz şampiyondur. Hiçbir takım rakip olma şansı sıfır. Ne Fener, ne Beşiktaş, ne Trabzon. Ben çünkü yıllardan beri bin dokuz yüz yetmişten beri maç seyrediyorum. Bugüne kadar istisnalar haricinde Galatasaray şampiyonluğu son hafta yerinde vermemiştir.
Dünkü Karagümrük maçını bizzat statta izledim. Son haftalarda yakaladığımız ivmeyle Fenerbahçe evimizde yeneceğimizi düşünüyorum. Sonrasında Konyaspor deplasmanına da o moralle üç puan alıp ligi yüz beş puanla bitireceğimize inancım tam.
Derbiden sonra belli olur her şey. Ya her an her şey olabilir. Malum Galatasaray'ın doksan doksanda uzatmalarda üçüncü golü attığı gibi her şey ihtimallerde. üç ihtimalli bir şampiyonluk. Puanlar eşit de olabilir. Averajda Fener şampiyon da olabilir. Şu an şeyim odur yani.
Galatasaray'da başkanlık seçiminde hangi adayı daha önde görüyorsunuz?
Şu anda Dursun Özbek çok iyi bir performans yakaladı başkan olarak. Takımımız da çok iyi gidiyor. Yani ben Dursun Özbek'i daha önde görüyorum. Süheyl Batum'un açıkçası pek güvenilir olduğunu düşünmüyorum.
Ben Dursun Özbek'in önde olduğunu düşünüyorum. Son iki üç yılda yapılan güzel çalışmalar ve yakaladığımız başarılarla e, taraftarın desteği de arkasında. Ve Erden Timur'la yakaladığı uyumu, özellikle Erden Timur'u çok seviyoruz. Devam etmesini istiyoruz. Onun için Dursun Özbek'in bir adım daha önde olduğunu düşünüyorum.
Dursun Özbek'i önde görüyorum. Dursun Özbek'in başarılı bir başkan olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'a daha çok kupa kazandıracağını düşünüyorum. Özellikle Fenerbahçe'de Ali Koç'un başkan olduğu sürece çok daha başarılı bir dönem geçireceğini düşünüyorum.
Dursun Özbek'in bırakmasını istiyoruz. Kulübün çıkarları doğrultusunda şeyler yapmadığını biliyoruz. Erden Timur Başkanımızı da çok severiz, sayarız. İş insanı, iş adamı çok severiz. İsmi duyulduğu zaman yanında saf almayı da isteriz. Kulübe katkısı olan bir insan. Başkanlık olarak Süheyl Batum, rakip olarak Erdem Başkan'ı görmek isteriz.
Dursun Özbek.
Dursun Özbek.
Evet, evet başar, başarılı.
Dursun Özbek yıllardır bu takımın başında başarılı oluyor. Onun için tahmin ediyorum yine de Galatasaray'ın başında kalacaktır yani.
Süheyl Batum'un sportif direktör adayı Drogba. Süheyl Batum'u daha öne taşıyacağını düşünüyor musunuz başkanlık seçim sürecinde?
Yani Drogba marka bir isim. Fakat Dursun Özbek e, Türkiye'de ciddi başarılara imza atmış. Galatasaray'a ciddi başarılar kazandırmış bir başkan. Ben e, Dursun Özbek'in daha başarılı olacağını düşünüyorum. Önde olduğunu düşünüyorum.
Süheyl Batum sportif direktör olarak Drogba'yı alacağını söylüyor ama spor direktörü olmasa da zaten çok katkı sağlıyor Galatasaray'a. Kendisi de zaten Galatasaray'ın elçisiyim dünyada demişti. Çok tatmin edici bir vaat değil.
Ya Drogba'yı hepimiz çok seviyoruz. Gerçekten Galatasaray'ın son zamanlarda iz bırakmış kaliteli bir futbolcusu. Olmasını da isteriz ama yine de Dursun Özbek'in daha ön planda olduğunu düşünüyorum ve onun kazanmasını istiyoruz. Onun destekleriz.
İki senedir Galatasaray'ın başında, iki senedir şampiyon oluyor. Hem de puan rekoru kırmış Türkiye Ligi'nde. Rekoru kırmış. Şu anda elde ettiği puan doksan dokuz. İki maçı var. altı puan galip gelirse eder yüz beş puan. Yani Türkiye Ligi'nde bugüne kadar o puana yaklaşan hiçbir takım yok. Bir tek Fenerbahçe'nin var. doksan üç. Geri kalan Galatasaray şu anda Türkiye Ligi'nin bütün rekorlarını alt üst etti. Okan Buruk'la beraber.
Zayıf bir ihtimal. Yani yurt dışından bir şimdi e, ırk ayrımı yapmayalım. Zenci beyaz ayrımı. Niye o kadar e, Galatasaray'ın kulübünden yetişmiş Türk evlatları var. Galatasaray'ın altyapısından yetişmiş hocalarımız var. Hamza Hoca, e, Tugay Hoca. Bu gibi futbolcuları getirmesi daha makbul olur. Yani sadece Drogba'yı bir prestij amaçlı getiriyorlar. İşte futbolcu çekmek amaçlı ama Erden Timur Başkanımız yönetimde olduğu sürece her futbolcu açık kapı var yani. Rahatlıkla gelir.
Hizmet vermiş bir kişidir. Yani o kişinin adından dolayı Galatasaray camiasının adayına farklı bir oy vereceğini tahmin etmiyorum. Bak o yönüyle başkanın değişeceğini sanmıyorum.
Dursun Özbek'in Fenerbahçe dördüncü yıldızı almadan beşinci yıldızı alacağız diye bir söylemi vardı. Bu söylemin gerçekleşeceğini düşünüyor musunuz?
Fenerbahçe dördüncü yıldızı alacağız diye çok bekledi. Biz beşinci yıldızı çok beklemedik. İnşallah da alacağız.
E şimdi gerçekleri konuşursak adam doğruyu söylüyor. Her şey ortada. Yani şimdi kendimizi mi kandıralım? Ya adamlar iyi, iyi de oynuyorlar yani. Şimdi Allah var, iyi oynuyorlar. Şöyle böyle desek Düşünüyorum, ha son maçı kalmış o, dün kaybetselerdi Karagümrük'e o zaman her şey değişebilirdi. Ama biz Galatasaray'a gelsek bile Galatasaray buradan şampiyonluğu vermez. Konya'yı yani Konya'yı yenerler yani. Konya'yı yenerler. Ondan sonra Konya'da son hafta yener. O olay biter yani. O zaten bitti ya. Biz boşuna boşuna konuşuyoruz yani.
İlk söylediğimde çok uçuk bir ihtimaldi. Hatta bize çok böyle fantastik bir şey olarak gelmişti. Ama şu an ona çok daha yakın olduğumuzu hissediyorum. Yani neden olmasın, gerçekleşmesi çok muhtemel oldu artık. Bir şampiyonlukta beşinci yıldızı Fenerbahçe'den önce takı, takabilmeye çok yakınız.
Sizin için Galatasaray'ın vizyonu nedir?
Zaten kuruluşundan bu yana Türk olmayan takımları yenmek, e, Sayın Ali Sami Yen'in dediği gibi her zaman bu minvalde ilerliyoruz. Hiçbir zaman tek hedefimiz lig olmadı. Hiçbir zaman tek hedefimiz bir maç kazanmak olmadı ya da bir skor olmadı. Her zaman Türk olmayan takımları yenmek ve Türkiye'yi gururlandırmak, Türkiye'yi temsil etmek dünyada.
Türkiye'ye mal olmuş, Avrupa'da da tanınan ve Türk milletinin reklamını en güzel şekilde yapan bir takım. Gittiği bütün Avrupa kupalarında yani başarı elde etmiş, kupa getirmiş Türkiye'ye. Bir Avrupalı futbolu seven bir kişiye sorsan Türkiye'de birkaç takımdan bir tanesini değil en başta Galatasaray söylemesi gerekir. Onun için de yani Galatasaray'ı sevelim sevmeyelim, ülke puanına, ülkenin tanıtımına, ülke için çok gerekli bir takım ve hak ediyor da bunu.
Burada futbol konuşuluyor. Kanalına abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyoruz.